Şşş, Tiki bizim okul raporlarının bitmesine kaç gün kaldı? Ha, daha varmış o zaman. Anam niye arıyor lan beni? Efendim anne.
Oğlum deden sizin oraya gelmiş de seni görmek istiyor.
Anne ben dışarıdayım.
Olsun, dışarıda işini hemen hallet, eve git, bekletme adamcağızı.
Ya beni ne arar ne de bayramda para verir. Niye bir anda görmek istiyor?
Olsun oğlum, o senin deden.
Tamam anne, görüşürüz. Sorma Tiki ya. Dedem bizim eve ziyarete gelecekmiş. Of, iyi tamam hadi eve dönek. Tamamdır. Çayı da koyduk. Gelsin içsin gitsin. Aga tanıyınca görürsün. Heh geldi. Hoş geldin dede.
Oy, yoruldum oğlum, çekilsene geçem ya.
Geç otur şöyle.
Ne yapıyorsun gerizekalı, öp bakayım elimi.
İyi ver elini.
El öpenlerin çok olsun oğlum. Lan kırmızı peruklu, gel sen de öp bakayım. Oğlum sen sapık mısın? Ne bu maske ve saçlar? Sesi de yaratık gibi. Evcil hayvan mı lan bu?
Dede, o benim ev arkadaşım Tiki.
Oğlum sen mal mısın? Niye evcil hayvanınla yaşıyorsun? Git evin köşesine kulübe yapaydın ya. Oğlum bunun dilim yok. Niye konuşamıyor?
Dede dede, alt yazı yok aşağıda bak.
Lan bizim zamanımızda altyazı mı vardı? Ben okuma bilmiyorum.
Günaydın kardeşim, günaydın. Dede sana çay getirek mi?
Tamam, ben bir tane meyve suyu alırım.
Dede meyve suyu değil çay diyorum.
Tamam, ben bir tane espresso alırım oğlum.
Tiki bunun çayını vererek içsin yoksa ben katil olacağım.
Ya ben sizden kahve istedim, siz bana çay veriyorsunuz. Ne biçim misafir ağırlıyorsunuz?
Dede Starbucks'ta mısın? Git orada iç kahveni, burada çay var.
Benim matematiğim daha güzel.
Aga bizim bu dediği postalamak lazım. Ben buna daha fazla diyaloğa girersem bir şeylerin tadına baktıracağım.
Ne gitmesi oğlum, ben burada kalacağım ya.
Ne? Tiki beni bırak, ben bunu öldüreceğim. Lan nasıl değiştireceğiz? Hadi bakalım başlıyoruz.
Karateye başladık da. <laughs> Çok mu dövdüler Şaban? Ağzını topla be. Antrenör dona kaldı. Ben hayatımda
Ne oluyor ya? Derse televizyon bozuldu, hele bir gel bak şuna. Bismillahirrahmanirrahim. Aa!
Bö. Zaten bayılmış bu. Tiki görev tamam kanka. Dur bir dakika. Hii, lan bunun nabzı atmıyor. Hayır, ben de hapse gitmek istemiyorum. Orada bilgisayar yok.
Oğlum ne uyutmadınız Allah aşkına ya. Ne karı gibi sesin varmış senin. Karı gibi. Karı gibi.
Tiki sen şöyle bir çekilsene. Senin ağzına!